yetmiş yetmiş beş gündür hiç evden çıkmadan evdeydim. Yani hiç öyle bir zararımız olmadı. Ee, ama tabii ki bütün dükkanlarda olduğu gibi biz de zarar ettik. Yani genelde ben bir şeyleri çözüyorum, ediyorum işte bu tarz canlı yayınları falan filan. Yani tabii ki ekstradan güzel güzel önlemler aldık. Ee, çalışanlarımızın her geldiğinde ateşleri ölçülüyor. İşte girişte dezenfektanlar var.
Dezenfektan var zaten.
Ee, içeride sadece belli masaları, bakın hep bir boşluk masa bırakıp oturtturuyoruz.
Evet.
Ee, başlayacağız bakalım. Yani pandemiyi inşallah atlatmışızdır. Ben yaklaşık ne kadardır bir yetmiş yetmiş beş gündür hiç evden çıkmadan evdeydim.
Hiç görmedik sizi gerçekten.
Yani yok, hiç çıkmadım.
Buralardaydık biz de.
Yani çıkmak istesem çıkabilirdim.
Evet.
Özellikle dükkan sahibi olanlar izin alıp çıkabiliyor ama biz çıkmadık.
Evet.
Biz evde oturduk. Bol bol yemek yaptık.
Gördük videoları. Videoları da gördük.
Bol bol video çektik.
Evet.
Ee, keyifli oldu. Vallahi güzel bir dönem geçti. Zaten bu işin ekonomik boyutu artık bizi ilgilendiren.
Doğru.
Ee, bakalım. Bakalım nasıl olacak.
Bu arada e, mekanınızla ilgili geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı. Çok büyük zarar etti diye maddi anlamda. Siz açık.
Ya evet, o yani pandeminin ilk başladığı günlerde işte bu on dokuz Mart falan gibi ben dükkanı kapattım zaten bu genelge gelince İçişleri Bakanlığı'ndan.
Evet.
O zaman böyle bir haber çıktı da tabii ki yani her zamanki gibi hiç
Yani bir milyon lira zarar ettiniz mi gerçekten?
yok efendim, olur mu öyle şey? Yani hiç öyle bir zararımız olmadı ee, ama tabii ki bütün dükkanlarda olduğu gibi biz de zarar ettik. Yani sonuçta buranın da bir kirası var, ee, çalışan elemanlarımız var ama tutup da bir milyon lira zarar etti, sonra gitti dükkanı kepenkleri indirdi.
Evet. Kapattı diye. Evet.
Ee, o tamamıyla e, yalan haber. Ya o <laughs> tepki çekti, biz onu çok güldük o Şahan'ın o videosunu seyredince.
Evet. Evet.
Ee, Sıl'ın teknoloji konusunda e, şey hep böyle e, nasıl diyeyim yani genelde ben bir şeyleri çözüyorum ediyorum işte bu tarz canlı yayınları falan filan.
Evet.
Ee, orada da telefonlardan birini kapattı, oh be yaptı. Çünkü canlı yayın hakikaten stresli bir şey.
Çocuk, bebek.
Yok, yok. Ya bebek burası.
<laughs> Bebek düşünmüyoruz.
Ee, ya tabii ki düşünüyoruz. Yani dünyanın bin türlü hali var ama şu anda hali hazırda gelmekte olan yok.
Evet.